Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrardan benim yüzümü gördüğünüz bir videoyla karşı karşıyasınız. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda oyunlarda rastlanılmış en sıra dışı, en ilginç easter egg'lere bakacağız. Easter egg nedir diye soracak olursanız zaten hepiniz bildiğiniz, hakim olduğunuz konular. Fakat yine de şöyle bir değineyim. Easter egg'ler genellikle oyunlarda gizlenen, saklanan, kimsenin bilmediği, çoğu kişinin tesadüfen öğrendiği ya da belli ipuçlarını takip ederek öğrendikleri bazı olaylar ve bunlar dönemsel de olabiliyor. Mesela atıyorum Cadılar Bayramı'nda bir easter egg getiriyorlar. Yılbaşı tatilinde bir easter egg getiriyorlar. Bunun gibi pek çok şey mevcut. Bugün bu oyunlarda rastlanılmış olan en ilginçlerine değineceğiz. Umarım beğenirsiniz. Eğer videolarımız hoşunuza gidiyorsa videomuza like atmayı, abone olmayı ve hepinizi tüm BG Wired kapsamındaki topluluklarımıza bekliyorum. Biliyorsunuz ki pek çok topluluğa hizmet veriyoruz. BG Wired kapsamında şu anda 10'dan fazla sunucumuz var. Ekstra olarak Helldivers 2 Türkiye'yi de biz kurduk. Helldivers 2 oyuna da bayağı yoğun bir talep olduğunu söyleyebilirim. Eğer oynuyorsanız Helldivers 2 TR URL'sinden Discord kanalımıza katılabilirsiniz diyorum ve fazla da lafı uzatmadan videomuza geçiş yapıyoruz. Red Dead Redemption 2'de Saint Denis şehrinin etrafında dikkatinizi çekebilecek bir detay var. Heykeller. Bu heykeller genellikle şehrin dışında, parklarda ve konakların bahçelerinde bulunuyor. Ancak gözden kaçırmanız pek mümkün olmayan bir heykel var. Bu heykeller ateş edildiğinde kırılıyor ve özellikle iki kolu vurulduğunda antik Yunan döneminin ünlü heykeli Venüs de Milo'ya benzer bir görünüm kazanıyor. Bu detay oyundaki 2000 yıllık çağrışımları gösteriyor. Gerçekten oldukça ilgi çekici. Deniz Gecekondu yeri. Dead Space'te yeniden yapımında oyuncuları şaşırtacak yeni bir gizem bulunuyor. Deniz Gecekondu yeri bu gizem köprünün 3. katında bulunan dinlenme odası ile ilgili. Odada garip bir daire şeklinde işaret bulunuyor ve doğru kombinasyonu bulduğunuzda özel bir ses kaydı açılıyor. Kodu çözmek için ise alandaki çembere bakmanız ve ayak ve yumrukların özel bir kod oluşturması için sırayla yumruklar için yakın dövüş, ayaklar için tepinme işlemini yapmanız gerekiyor. Doğru kombinasyonu bulduğunuzda ise Isamura ile ilgili ürkütücü bir deniz gecekondu ses kaydı ile karşılaşıyorsunuz. Bu gizem noktalarını keşfetmek için oyuna dönüp bakabilirsiniz.
The Callian come to save our souls and take us home. One day when the fixing is done, we'll take our leave and go.
Hemen her oyun öneri videomda sudan ucuz dediğim oyun ama şu anda dünya para olan Batman Arkham City'den bahsedeceğim. Bu klasik gizem dolu oyun gerçekten her bir detayında sizi büyüleyecek şeyler sunuyor. Şimdi hep birlikte bu easter egg'e de bakalım. Arkham City'de adliye binası altındaki bir hücrede kilitli halde bulabileceğiniz bir karakter var. Calendar Man. Onunla konuştuğumuzda ne zaman konuştuğumuza bağlı olarak farklı mesajlar veriyor. Özellikle geliştirici Rocksteady'nin kurulduğu gün onunla konuşursanız son bir şifreli mesaj alıyorsunuz. Bu mesajı anlamak biraz zaman alabilir. Çünkü Rocksteady'nin yıl dönümü olmadığı için sistem saatini 13 Aralık 2004'e geri almanız gerekiyor. Bu detaylar oyuna derinlik katıyor ve oyuncuları gizemin içine çekiyor. Eğer 13 Aralık 2004'te geri alırsanız şu mesajla karşılaşıyorsunuz.
I was there at your beginning, and I will be there at your end.
Arkham City'nin devamı olan Arkham Knight oyununda Batman Knightfall protokolü başlatılıyor. Bu oyun gerçek sonunu tetikliyor. İzleyiciyi büyüleyici bir şekilde dramatik bir finalle karşı karşıya bırakıyor. Bruce Wayne'nin ölümü Batman'i hayatta olduğunu kesinlikle doğruluyor. Dikkatli izleyiciler kalabalık arasında Calendar Man'in kendine özgü kafasını fark edebilirler. Bu detaylar Arkham serisinin derinliklerindeki gizemleri ve hikaye dokusunu daha da zenginleştiriyor. Arkham serisi tüm zamanların en güzel üçlemelerinden biri olarak kabul ediliyor ve hala oynamaya değer. Ancak günümüzde fiyatı biraz tuzlu olabilir. Bu yüzden efsanevi oyunları oynamak isteyenler için biraz bütçe ayırmak gerekebilir. Activision'ın nadide hazinelerinden biri olan Call of Duty serisine ait bir oyun olan Black Ops 2'deki Nuketown haritasından bahsedeceğim. Özellikle Black Ops 2'deki Nuketown 2025 haritası oyuncuları çeken bir gizeme sahip. Haritada sıkça karşımıza çıkan manken kafaları vurmakla ilgili bir gizem var. Bu gizemi çözmek için ise etrafta koşup 2 dakika içerisinde bu manken kafaları vurmanız gerekiyor. Tek başına oldukça zor olsa da arkadaşlarınızla birlikte hızlıca halledebilirsiniz. Her şeyi doğru yaptıktan sonra büyük bir televizyon ile etkileşime geçebilir ve çeşitli Activision Atari oyunlarından birini oynayabilirsiniz. Bu gerçekten de harika bir gizem. Ancak buradaki asıl önemli detay Activision'ın oyun dünyasına nasıl dokunduğudur. Şimdiye kadar pek çok başyapıt yaratan büyük bir firma olan Activision artık Microsoft tarafından satın alındı ve yakında pek çok Call of Duty oyunu Game Pass kütüphanesinde olacak. Ancak asıl gizemli olan şey Activision'ın tarihi. Aslında sistem oyun programlarını bilen Atari programcıları tarafından kurulan bir firmaydı. Atari eski çalışanları olduğu için dava açmıştı. Lisans ücretini ödemeyi kabul ederek sorunu çözmüşlerdi. Bu kapsamda üçüncü taraf geliştiriciler için ilk adımlar atıldı. Günümüzde ise kimse Atari oyunlarına bakmasa da yine de ilginç bir mevzu. Borderlands serisi genellikle mizahi eğlenceli bir oyundur. Ancak Pre-Sequel 2001 A Space Odyssey referansları beklenmedik bir derinlik katıyor. Stanton Sliver ve Monolitik Krater. Borderlands Pre-Sequel'de Stanton Sliver adlı bir bölgede bulunan monolitik bir krater 2001 A Space Odyssey'in monolitik motifine açık bir göndermedir. Bu krater oyun içinde beklenmedik bir atmosfer ve derinlik bilim kurgu estetiğini ekliyor. Monolitikten geçtikten sonra beyaz bir odada kendinizi buluyorsunuz. Bu geçitler filmin ikonik sahnelerinden esinlenerek oyunculara 2001'in gizemli atmosferini yeniden deneyimleme şansı verir. Oyunun sonunda Yıldız Çocuğa yapılan göndermede 2001 A Space Odyssey'in ikonik final sahnesine bir saygıdır. Bu göndermeler oyuncuların filmle derin bir bağ kurma ve anlamlandırma fırsatı sunar. Zekice kurgu ve kültürel mihenk taşları geliştiricilerin 2001'deki kültürel önemi verdiği derinliği anlamalarını ve bunu oyunlarına ustaca entegre etmelerini takdir edilmelidir. Bu tür detaylar oyun deneyimini zenginleştirir ve oyuncuları düşündürür. Borderlands Pre-Sequel sadece eğlenceli bir oyun olmanın ötesinde geçerek kültürel referansları analizlerle dolu derin bir deneyim sunar.
2001 A Space Odyssey hayranları için özellikle keyifli bir deneyim sunar. Dying Light 2 sadece zombi avı değil, aynı zamanda derin gizem dolu bulmacalarla dolu bir dünya sunuyor. Bu Havari Aziz Thomas Kilisesi'ndeki gizemli bir başlangıç noktasında özel bir engelli parkurda uçan kaykaya binme fırsatına sahip olan yolculuğumuzu keşfedeceğiz. Bulmaca dolu ve gizem dolu yolculuğumuz Havari Aziz Thomas Kilisesi'nde başlıyor. Çan Kulesi'nin içindeki panele güç bağlayarak oyuncular bu gizemli serüvene adım atıyor. Güç bağlandıktan sonra oyuncular radyo ile iletişime geçiyorlar ve ilk oyundaki Fatim ve Tolga'nın seslerini duyuyorlar. Bu gizemli kişilerin mesajları oyuncuları daha da derin bir araştırmaya yönlendiriyor. Bulmacaları çözdükten sonra, gizemleri keşfettikten sonra yakınlarında bir uçan kaykay beliriyor. Oyuncular kırmızı bir izin sürdüğü uçan kaykayı takip ederek özel engelli parkura yönlendiriliyorlar. Sonunda oyuncular özel engelli parkurda uçan kaykaya binme fırsatı elde ediyorlar. Bu heyecan verici deneyim oyuncuların oyunun sunduğu derin gizemlerin, bulmacaların keyfini çıkarma fırsatı sunuyor. Dying Light 2 sadece aksiyon dolu bir zombi oyunu değil, aynı zamanda gizem dolu bulmacaları keşfedilebilecek derinlikli bir dünya sunuyor. Hi-Fi Rush hızlı tempolu, gizem dolu bir oyundur. İçinde pek çok easteregg var ve bu özellikle Xenogears'a yapılan göndermeleri ve gizemleri keşfedeceğiz. Xenogears 1998 PlayStation 1 RPG'sidir. Evangelion'dan ilham alınan bir hikayesi var oyunun. Belirli bir noktasında hikaye durma noktasına gelir ve işler bitmiş bir oyundaki gibi ilerlemek yerine tuhaf ara sahneler, karakterlerle bombardımana tutulursunuz. Her şey bir boşlukta belirir. 2023 oyunu olan Hi-Fi Rush parça 10'da oyunun gerçek süresi dolduğunda muhtemelen ya da şaka amaçlı olarak bize hikayenin tam olarak Xenogears'taki ile aynı şekilde oynandığı gösteriliyor. Sırada Hitman 2 var. Hitman 2'de Tomb Raider gizemi olduğunu söylesem inanır mıydınız? Hitman 2 son görevinde Nathan Blake adında bir hazine avcısı var. Yani Uncharted'ı kastediyorum. Eğer onun kıyafetlerini almayı başarırsanız aslında kulede bir uşak bulmalı ve Lara'nın tüyler ürpertici uşağının dondurucuya kapatılmasına gönderme olarak Hitman 2'de de uşak bu konuda yorum yapıyor ve onu oraya götürdüğünüzde kuzeni Winston'un başına gelenin aynı olduğunu söylüyor ve doğrudan Tomb Raider'daki karaktere atıfta bulunuyor. Ne de olsa aynı firmanın oyunları. Ve evet arkadaşlar, bir BHG TV içeriğinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Gizemleri içeren bir video hazırladık sizlere. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Eğer videolarımız hoşunuza gidiyorsa abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız seviniriz. Aynı zamanda bizleri destekleyerek ve yorumlarda çekmemizi istediğiniz videoları söyleyerek bizlere fikir verebilirsiniz. Bir sonraki video içeriğimizde görüşünceye dek hepinize hoşçakalın diliyorum. Aynı zamanda Helldivers 2 dahil olmak üzere pek çok oyun topluluğumuz var. Bu topluluklara katılarak bizlere desteğinizi gösterebilir ve büyük oyuncu topluluğumuz BG'ye hepiniz davetlisiniz. BG Discord topluluğuna katılarak yeni oyuncu arayabilir, takım arkadaşları arayabilir ve çeşitli oyunlarda birlikte keyifli vakitler geçirebilirsiniz ve oyun haberlerinden faydalanabilirsiniz.